Oy verin, oy verin.
Aa ya inanmıyorum.
Ah ya inanmıyorum, o bugün müydü?
Ah ya inan...
Bugün müydü o? Yine kaçırdım.
Yine kaçırdım.
Abi ben uyanamamışım ya.
Gerçekten uyanamadım ya.
Moralim çok bozuktu. Gidemedim.
O gün üstünde konuşmuyorum, tamam. Başka bir şey sorabilir misin?
Ya neden biliyor musun? Gece bizim arkadaşın düğünü vardı.
Sabah da doğru kahvaltıya.
Tatildeydim.
Tatildeydim.
Maalesef.
Bir dahaki ne zaman?
Babam mesela 55 doğumlu falan, o politik.
Ben apolitiyim.
Apolitiyim.
Ben apolitiyim.
Ben apolitiyim.
Apolitikim.
Ben apolitiyim.
Ben daha free takılıyorum yani.
Ha, böyle iyiyim ben, buradayım. Bu çok iyi benim için. Gerçekten.
Bir oyla mı değişecek her şey?
Bir oyla.
Bir oy yani. Bir oy.
Bir oy. Bahane arama.
Oy ver.
Bu senin gücün.
Oy senin sesin.
Hepimiz için.
Hepimiz için.
Git oy ver.
Oy ver.
Oy ver.
Oy ver.
Oy ver. Mutlaka.
Oy ver.
Lütfen.
Lütfen.
Lütfen oy ver.
Oy ver. Bir oy, bir oydur.
Belki sandıkta karşılaşırız.